Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem sunumu ile porsiyonluk yoğurtlu patates salatası yapacağım. Öncelikle haşladığım 4 adet patatesimi ezelim, soğumasını bekleyelim. 1 adet rendelenmiş havuç ilave ediyorum. 1 adet kornişon turşuyu ufak ufak doğradım, ilave ediyorum. 1 kase maydanozumu yıkadım, ufak ufak doğradım, ilave ediyorum. 4-5 dal soğanı yıkadım, ufak ufak doğradım, ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. 1 adet sıkılmış limon suyu ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Birer çay kaşığı nane, karabiber, pul biber ilave ediyorum. Silikonlu kapla servisi ve şekli çok güzel oluyor. Servis tabağına alıyorum. Şekli çok güzel oluyor. Bir kase yoğurt kullanıyorum. 2 diş sarımsak eziyorum yoğurda.
1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Her yerini karıştırıyorum. Patateslerin ortasına yoğurdu dolduruyorum. Üzerine pul biber ilave ediyorum. Nane ilave ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.